Hentbol Erkekler Süper Lig'de final aşamasındayız artık, playoff turunda. Beykoz Belediye Gençlik Spor Kulübü Sakarya Büyükşehir Belediye Spor Kulübü'nü ağırlıyor. Sakarya Büyükşehir Belediye hücumuyla maça başlıyoruz. Başarılar diliyoruz her iki ekibe. Onur Ersin Ramazan'la paslaştı. 5-1 savunmayla başladı Beykoz Belediye bu arada. Onur Ersin. Onur Ersin atış topu ağlarda. Ve Sakarya Büyükşehir Belediye 1-0 öne geçiyor. İşaret geldi. Maçtaki ilk 7 metre atışı aşırtma ve top ağlarda. Samet Kamberoğlu ilk 7 metre atışında golü buldu. Durum 1-1. Dengeyi sağlıyor Beykoz Belediye. Yine yeniden dengeyi sağladı Beykoz Belediye. Onur Ersin pası Mehmet Demirezen. Mehmet Demirezen ilk kez süre alıyor ve ilk denemesinde golü buluyor. Yeniden öne geçiyor Sakarya ekibi. Şimdi Ali Emre, müthiş bir sayı. Ali Emre Babacan'dan. Bir 7 metre atışı daha olacak. O da Samet Kamberoğlu'yla Beykoz Belediye'nin ve Samet Kamberoğlu toplamda 5. kez 7 metre atışını golle sonuçlandırıyor. 5'te 5 yapıyor. Onur Ersin. Şimdi Blida. Blida çok iyi sıyrıldı. Blida Muhammed Gazali farkı 2'ye indirdi. Bu maçtaki ilk sayısını kaydetti Blida Muhammed Gazali. Sağ kanatta Alperen Arabacı, o da çok iyi yükseldi. Hemen cevap verdi Beykoz Belediye Alperen Arabacı ile. Şimdi Blida Muhammed, üst üste 3 sayısı var. Sakarya ekibinin gol yükünü sırtlıyor bu dakikalarda. Onur Ersin eşlik etti ona. Onur Ersin'in bu maçtaki 3. sayısı. Fark yeniden 3'e indi. Goller üst üste geliyor bu dakikalarda. Ömür de hemen cevap veriyor Onur Ersin'e. Ömür Pehlivan'ın 4. takımının 25. sayısı. Çok zor pozisyonda Burak Turan kurtarış yaptı. Ardından atış topu ağlarda hızlı hücum ve Ömer Faruk Güldal golü attı. Ömer Faruk Güldal farkı tekrar 7'ye çıkardı. Şimdi Gürkan, Ömür kanatta, Alperen Arabacı top ağlarda ve fark 7'ye çıkıyor. Artık 50 saniye var maçın bitmesine ve Sakarya ekibi yine gol için yükleniyor. Sadık Emre bıraktı. Babenko boşluğu buldu. Atış topu ağlarda gol. Fark 4'e indi. Son siren sesi şimdi duyuldu ve kazanan Beykoz Belediye oldu. 39-35'lik skorla kazanan Beykoz Belediye final serisinde 2-0 öne çıkıyor.